Rüyada tavla görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tavla görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tavla görmek. Tavla, tavla oynamak isim yapmaya, yükseklik ve şerefe. Bazen tavla oynamak fasık ve günahkar kimselerle düşüp kalkmaya, istihza ve alay konusu olmaya delalet eder. İnsanın değersiz bir işle zaman kaybettiğine işarettir rüyada. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.